10. Kranyal sinir olan nervus vagus vücudumuzdaki en uzun kranyal sinirdir. Boyun, toraks ve abdomende dalları dağılmaktadır. Geniş bir dağılım alanına sahiptir ve içerisinde genel visceral efferent, genel visceral afferent, spesifik visceral efferent, spesifik visceral afferent ve genel somatik afferent lifler bulunmaktadır. Bu kranyal sinire ait 3 tane çekirdek bulunmaktadır. Burada bulbusta 39 numara ile sarı renkte görmüş olduğumuz nucleus dorsalis nervi vagi, nervus vagus'un parasempatik çekirdeğidir. 45 numara ile yeşil renkte gördüğümüz çekirdek ise nuclei tractus solitari'dir. Daha derinde 36 numara ile görmüş olduğumuz çekirdek ise nucleus ambiguus'tur. Nucleus ambiguus 9, 10 ve 11. Kranyal sinirlerin ortak motor çekirdeğidir. Bu çekirdeğin orta kısmı nervus vagus'a aittir. Nervus vagus içerisinde bulunan liflerin bazıları nervus trigeminus'un çekirdeği olan nucleus spinalis nervi trigemini'de sonlanırlar. Kulaktan ve duramaterden gelen genel duyu taşıyan lifler nucleus spinalis nervi trigemini'de sonlanırlar. Nucleus dorsalis nervi vagi ise toraks ve abdomen boşluğunda bulunan pek çok organın parasempatik inervasyonundan sorumludur. Nuclei tractus solitari'den bahsedecek olursak epiglottisin etrafından tat duyusunu taşıyan lifler, pharynx, larynx, yumuşak damak mukozasının visceral duyusunu taşıyan lifler ise nuclei tractus solitari'nin alt kısmında sonlanırlar. Bu çekirdeklerden başlayan ve bu çekirdeklerde sonlanan liflerin bir kısmı nervus vagus oluştururlar. Nervus vagus ise bulbusta sulcus retroolivaris'ten nervus glossopharyngeus'un hemen alt kısmından çıkar. Beyin sapını sulcus retroolivaris'ten terk eden nervus vagus anterolaterale doğru uzanarak foramen jugulare'den geçerek kranyumu terk eder. Nervus vagus foramen jugulare'den kranyumu terk ettikten sonra foramen jugulare seviyesinde iki tane ganglionu bulunur. Üstte ganglion superius, altta da ganglion inferius olmak üzere iki ganglionu bulunuyor. Daha sonra ise arteria carotis interna ile vena jugularis interna arasında aşağıya doğru uzanır. Daha aşağıda ise arteria carotis communis ile vena jugularis interna arasında ve vagina carotica içerisinde aşağıya doğru uzanır. Burada ganglion superius ve inferius'tan bahsedecek olursak her iki ganglion içerisinde de pseudo unipolar nöronlar bulunur. Ganglion superius'tan iki tane dal ayrılır. Bunlar ramus auricularis ve ramus meningeus'tur. Ki bu dallar ganglion superius'ta bulunan pseudo unipolar nöronların periferik uzantılarıdırlar. Ramus auricularis kulak kepçesinin arka kısmından genel duyuyu alırken ramus meningeus ise fossa cranii posterior'da bulunan duramaterin genel duyusunu alır. Bu ganglionun santral uzantıları ise kulaktan ve duramaterden almış oldukları duyuyu beyin sapındaki nucleus spinalis nervi trigemini'ye taşırlar. Vagina carotica içerisinde aşağıya doğru ilerleyen nervus vagus boyunda ve toraks içerisinde bazı dallar verir.
Boyunda vermiş olduğu dallar ramus pharyngeus ki burada göremiyoruz. Bir diğer dal nervus laryngeus superior. Boyunda vermiş olduğu son dal ise rami cardiaci cervicales superiores'tir. Toraks içerisinde vermiş olduğu dallar nervus laryngeus recurrens ve rami cardiaci cervicales inferiores'tir. Şimdi bunlardan tek tek bahsedecek olursak ramus pharyngeus, nervus glossopharyngeus'un rami pharyngeisi ve ganglion cervicale superius'tan gelen rami laryngopharyngealis ile birleşerek plexus pharyngeus oluştururlar. Plexus pharyngeus'tan ayrılan dallar ise pharynx, larynx ve yumuşak damak kaslarını inerve ederler. Ancak iki kas hariç musculus tensor veli palatini ve musculus stylopharyngeus. Musculus stylopharyngeus'un inervasyonunu nervus glossopharyngeus, musculus tensor veli palatini'nin inervasyonunu ise nervus mandibularis sağlar. Nervus laryngeus superior'a baktığımızda ise membrana thyrohyoidea seviyesinde iki dala ayrılır ve dallardan birisi ramus internus membrana thyrohyoidea'daki bir delikten geçerek larynx içerisine girer ve plica vocalis'in üstünde kalan bölgenin duyusunu alır. Ramus externus ise larynx'in dış yüzünde aşağıya doğru uzanarak musculus cricotiroideus inerve eder. Nervus vagus'un boyunda ve toraks içerisinde vermiş olduğu dallar olan rami cardiaci cervicales superiores ve rami cardiaci cervicales inferiores ise plexus cardiacus'un yapısına katılarak daha sonra plexus cardiacus'tan ayrılan lifler aracılığıyla kalbe ulaşırlar ve kalbin parasempatik inervasyonunu sağlarlar. Nervus vagus için buraya kadar anlatmış olduğumuz dallar sağ ve sol taraf için aynıydı. Fakat nervus vagus'un dallarından nervus laryngeus recurrens sağ tarafta arteria subclavia'nın altından geçip arkaya dönerken sol tarafta ise arcus aorta'nın altından geçerek arka tarafa geçer ve trakeanın sol tarafında trakea ile özofagus arasında uzanır. Sağ tarafta ise yine aynı şekilde trakea ile özofagusun arasında yukarıya doğru uzanır. Larynx maketine arkadan baktığımızda şöyle larynx'i burada görüyoruz. Trakeayı da alt kısmında görmekteyiz. Nervus laryngeus recurrens'ler her iki tarafta trakea ile trakeanın arkasında bulunan özofagusun arasında yukarıya doğru ilerler ve krikoid kıkırdak yani cartilago cricoidea seviyesinde uç dalları olan nervus laryngeus inferior'u verirler. Nervus laryngeus inferior ise hem sağda hem solda musculus cricotiroideus hariç tüm larynx kaslarını inerve eder. Ayrıca plica vocalis'in altında kalan larynx'in mukozasının duyusunu alırlar. Nervus vagus sağ tarafta arteria subclavia'nın önünden ve vena brachiocephalica'nın Arkasından geçerek toraks içerisine girerken sol tarafta ise arteria subclavia ile arteria carotis communis arasından aşağıya doğru iner ve vena brachiocephalica'nın arkasından geçerek toraks içerisine girer. Hem sağ tarafta hem sol tarafta nervus vagus radix pulmonis'in arka kısmında birkaç dala ayrılır. Bu dallar truncus sympathicus'un torakal 2-5 ganglionlarından gelen dallar ile birleşerek plexus pulmonalis oluştururlar. Plexus pulmonalis'ten ayrılan dallar ise özofagus'un etrafında plexus özofagus oluştururlar. Plexus özofagus hem sağ taraf nervus vagus'tan hem sol taraf nervus vagus'tan gelen dallar tarafından oluşturulur. Plexus özofagus'u oluşturan dallar özofagus'un alt kısmına doğru birleşerek özofagus'un ön kısmında truncus vagalis anterioru, arka tarafında ise truncus vagalis posterioru oluştururlar. Truncus vagalis anterioru daha çok sol nervus vagus oluştururken truncus vagalis posterioru ise sağ nervus vagus oluşturur. Özofagus'un önünde oluşan truncus vagalis anterior ve arkasında oluşan truncus vagalis posterior özofagus ile birlikte hiatus özofagus'tan geçerek abdomene gelir. Abdomende ise dallarına ayrılarak abdomen içerisindeki plexusların yapısına katılır. Daha sonra bu plexuslardan ayrılan parasempatik lifler ise abdomen içerisindeki pek çok organın parasempatik inervasyonunu sağlar. Ayrıca sindirim kanalının ise flexura coli sinistra'ya kadar olan bölümünün parasempatik inervasyonunu sağlar. Sindirim kanalının flexura coli sinistra'dan sonraki bölümünün parasempatik inervasyonunu ise medulla spinalis'in sakral 2-4 segmentinden gelen parasempatik uyarılar sağlar.